بسم الله الرحمن الرحيم.
İslam'da neden mezhepler var sorusuyla alakalı kısa bir anlatımımız olmuştu. Şimdi buna paralel olarak bu konu etrafında bazı sorular gündeme geldi. Onlardan bir tanesi de birden fazla mezhebe ittiba etmenin, birden fazla mezhebe uymanın hükmü hakkında. Arkadaşlar bu da yine bu konuyla alakalı, mezheplerin varlığıyla alakalı. Orada muhtasar kısa bir cevap vermiştik mezheplerle alakalı. Tabii ki söylenecek çok şey var. Sadece oradaki söylenenlerle yetinilecek değil. Eğer ki bu soruya on kere muhatap olsak emin olun onunda da farklı farklı meseleler anlatırsınız. Mesela orada üç dört tane ben fıkhi örnek verdim. Fıkıhta, hala hazırda, vakada, realitede canlı olarak karşılaştığımız, teşahhus etmiş bazı örneklerden bahsettim. Bu örneklerin sayısını o kadar çoğaltabilirsiniz ki. Yani bugün sadece herhangi bir mezhebin kitaplarıyla alakalı bu kitaplara baktığınız zaman ve bu kitaplar öyle gizli saklı kitaplar değil. Yani şu an mesela sadece şurada belki Hanefi mezhebiyle alakalı yüz cilde yakın bir kitap vardır. Ve bu kitapların içerisinde muhtasar olarak anlatanlar var meseleleri. Yani kısaca sadece hükümler. Biz genelde bunları biliyoruz. İlmi halde geçenleri. İşte şunu yaparsın, bunu yapmazsın ama bunlarla bunlardan müteşekkil değil sadece. Bilakis bunlar içerisinde mufassal tarzda mezhebin hükümlerini, yani taharetten başlayıp mirasa kadar, başından sonuna kadar bütün hükümleri delilleriyle, Kur'an'dan delilleri, sünnetten delilleri, sahabenin görüşleri ve bu konu etrafındaki bazen tartışmalarla, yani mukayeseli olarak ele alarak, mezhepler içerisinde mukayese, mukayeseli tarzda ele alarak arkadaşlar bu konuları ne yapıyorlar? Zikrediyorlar, bu konuları ele alıyorlar. Bununla alakalı bizim de bir çalışmamız vardı. Şurada hatta göstereyim size. Bakın sadece şu kendi çalışmam şu, şu şekilde Arapça olarak yazmıştım. Bakın beş yüz sayfaya yakın bu. Sadece Hanefi mezhebinin, yani hani meselenin büyüklüğünü anlamanız için söylüyorum. Hanefi mezhebinin Tevcih Akval Hanefiyeti Mütearda Mehmet Tefak Aleyh Şeyhan Buhari ve Müslim. Yani Buhari Müslim'in hadislerinde geçip Hanefi mezhebinin zahiren muarız kaldığı meseleleri diğer mezheplerle birlikte mukayesesini. Ve bunun içerisinde asli olarak arkadaşlar yirmi yedi tane falan mesele zikrettik. Asli olmayan, daha böyle kısa olarak benzer dediğimiz ihtilaf olabilir ama olmayan dediğimizde belki bir o kadar da öyle zikretsek elliye yakın mesele. Bakın sadece elli tane mesele. Oysa geçen konuşmamızda ne demiştik? Ebu Hanife yüz bin meselede, değil mi? yüz bine yakın veya yüz binden fazla meselede fetva vermiş bir insan. Ve bunu öyle kafasına göre vermiyor. Ne yapıyor? Bu konuda yorumlarda bulunuyor, delillerini söylüyor, tartışıyor, ediyor.
Dolayısıyla arkadaşlar yani mezheplerle alakalı söyleyecek şeyimizi özetlersek orada da söylediğimizde demek ki buradaki ihtilaflar, ben mezhepler özelinde söylüyorum, fıkhi mezhepler özelinde. Buradaki ihtilaflar ya nasların kendisinden kaynaklı. Yani şeriat bizzat naslarda bir genişliğe sebep olsun diye bazı yerleri ne yaptı? Açıklamadı, izah etmedi. Bununla alakalı Kur'an'a başvurun. Kur'an ne diyor? Hakkında açıklandığında hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Bizzat Kur'an bu konuda tafsiliyle soru sorulması istemiyor. Nitekim bize Bakara suresinde Yahudilerin yaptıklarını örnek vermiyor mu? Neredeyse yapamayacaklardı diyor. Allah onlara bir tane bakarı, bir tane ineği kesin dedi. Rengi ne, nasıldır, nereden geldiler, nasıl gidiyorlar? Sonra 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 ne yaptılar arkadaşlar? Artık dedi ki Kur'an neredeyse yapamayacaklar. Zaten onlar da dedi teşabeh aleyna. Bize müteşabih geldi, yani hangisi tam olarak anlayamadık. Oysa emir basitti. Bir tane bakar. Adına bakar dediğiniz rengi ne olursa olsun, şekli ne olursa olsun, hızıydı, işte haliydi, durumuydu, ne olursa olsun arkadaşlar. Bunu kestiklerinde ne yapacaklardı? Bunu yapacaklardı. Bunu şeriat onlara açıklamıştı arkadaşlar. Fakat onlar ne yaptılar? Zorladılar, zorladılar, sordular. Ondan sonra da altından kalkamayacaklardı neredeyse. Sonunda yaptılar. O yüzden Kur'an ne diyor? Bunu sormayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynısını diyor. Mesela bir örnek daha vereyim. Efendimiz diyor ki zekat şey hac size farzdır diyor. Tabi hac son, yani hicretin hicretten iki yıl önce farz olmuş. İlk, ilk hac kafilesi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı gönderiyor Efendimiz. Önce Hazreti Ali'yi, sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı. İşte o zaman e, belli ayetler iniyor. Ayetleri onlara haber veriyorlar. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömrünün son veda haccı dediğimiz son yılında haccını yapıyor. Burada bize haccın menasikini anlatıyor. Yani haccın kurallarını, kaidelerini bizlere anlatıyor. Şimdi burada ne vardı arkadaşlar? İşte Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizlere bunu izah ederken, bunu anlatırken bir örnek veriyor. Diyor ki hac size farzdır. Bu zaten Kur'an'da geçiyor, bunu anlatıyor Efendimiz. Sahabe diyor ki ya Resulallah her yıl mı? Efendimiz onun sorusundan hoşnut olmuyor. Ne anlamında olmuyor? İşte o daha deminki söylediğimiz Yahudi örneği. Hazreti Peygamber Kur'an'ı en iyi bilen. Sen sordukça Kur'an sana açıklar, sana izah eder. Diyor ki Efendimiz ben her yıl dersem her yıl olur. Sen niye hani soruyorsun her yıl mı diye? Her yıl diye denirse sana sana her yıl farz olur. Ama sen sorma, sen anladığın gibi amel et. Bakın bu çok güzel bir kaide bizim için. Bizim için çok mükemmel bir ölçü. Yani şeriatın amacı, şeriatın amacı hani günümüzde diyoruz ya, ya bürokrasiye takıldık. Bir iş yapacağız, önümüze engeller çıktı. Şeriat işte bu bürokratik engelleri ortadan kaldırıyor. Yani sana diyor ki maksada yürü, hedefe yürü. Onun yolunda engel olacak şeylere takılma. Yani yaşanabilir kılıyor arkadaşlar. Yaşanabilir şekle getiriyor. Sana diyor ki mesela yolculuğa çıktın, namazda zorlanıyor. İki rekat kıl.
İşte oruç tutmada sıkıntın var. İstiyorsan tutma, kazaya bırak. Namazı kıl. Ne zaman kıl? Vaktinde. Kılamadın, sana vakit tayin etmiş. O vakitten sonra kılamadın, son dakika. Kılamadın farzını. O vakit içerisinde de kılamadın kazasını. Ömrünün sonuna kadar. Oruç tutamadın, kaza. Onu da yapamadın. Hiçbir şekilde gücün kalmadı, fidye ver. Fakiri sevindir. Bakın hep ne yapıyor arkadaşlar? Çözüm yolu koyuyor önümüze. Ta ki biz şekilde takılıp maksattan geri kalmayalım diye. Yani sadece şu sözü bilene şekilde takılıp maksattan geri kalmayalım sözünü bile arkadaşlar cilt cilt kitaplar yazılmıştır İslam'da. İslam'da her soru tartışılmış, her sorunun cevabı verilmiş. Fakat sıkıntı ne? Bu sorulara, bu cevaplara ulaşamayan insanlar, bu kitaplarla aralarındaki bağları kesilen insanlar zannediyor ki biz bunu yeni bulduk, yeni keşfettik. Öyle bir şey yok. Bak geçenlerde Buhari'de geçen bir hadis, İbn Abbas radıyallahu anh biri geliyor diyor ki ben Kur'an'da çelişki görüyorum diyor. Üç tane soru soruyor. İbn Abbas onun çelişkinin Kur'an'da değil, onun zihninde olduğunu açıklıyor. Mesela birinde diyor ki ya Kur'an bir yerde diyor ki onlar diyor konuşamayacaklar diyor ahiret ahvalini anlatırken. Diğerinde diyor ki birbirlerini itham edecekler diyor. Bu çelişki değil mi? İbn Abbas diyor ki değil. Sen bak Kur'an'ın şu ayetine bak. Kur'an sana nefhanın iki kere olduğunu söylüyor. Birinci nefhada herkesin öleceğini, ikinci nefhada da herkesin dirileceğini söylüyor. Dolayısıyla kendisi içerisinde bir uyumu var ama sen burayı bilmediğin için, buradan tutup aldığın için onu çelişki zannediyorsun. Dolayısıyla o konuşamayacaklar dediği birinci nefhadaki, birinci suradaki, ikinciyi birbirlerini itham edecekler dedikleri dirildikten sonra. Bu şekilde mesela cevap veriyor ve diyor ki bu Kur'an diyor Allah kelamıdır. Kur'an bizzat diyor o Allah kelamı olmasaydı siz aralarında ihtilaf bulurdunuz. Demek ki Kur'an'dan geldiği için bunda bulamazsın ama o çelişki nerede? Çelişki senin zihninde. Bu anlamda İslam'da arkadaşlar nedir? Pek çok pek çok e, soruya cevap verilmiştir. Bunların cevapları vardır veya doğrudan verilmese bile ne? Ona benzer sorular üzerinden onların cevapları verilebilir. Yeter ki kişi anlayış sahibi olsun ve cevapları anlamaya çalışsın. Cevapları arasın, doğruları arasın. Doğrular köyünün yolcusu olsun. Yoksa zaten öyle bir şey değilse ona anlatacak çok da bir şeyimiz yok. Zaten arkadaşlar yani işte bu mezheplerdeki varlıktaki en büyük mantık bu. Yani Kur'an, Kur'an kime hitap ediyor? Kime gönderildi peygamber? Bütün insanlığa. Hatta cinlere. Peki nasıl insanlığa? Kendi asrındaki. Nasıl insanlığa? Kendisinden sonrasındaki asırlardaki. Hangi insanlığa? Bugün uzaya çıkan insanlığa. Hangi insanlığa? Bir dağın başında inzivaya çekilmiş yaşayan insanlara. Hangi insanlara? Köy hayatı yaşayıp işte sadece bir kuyusu olup o kuyudan su çeken, oraya hayvan düşen, hayvancılıkla ilgilenen insanlara. Hangi insanlara? Fabrikalar kurup üretim yapan insanlara. Yani birbirinden bu kadar farklı farklı toplumlara.
Birbirinden bu kadar farklı farklı zamanlara, farklı farklı mekanlara Kur'an hitap ediyor. Çünkü bütün insanlığa gönderildi. O zaman bütün muhataplara uygun umumi bir hitap sahibi olması gerektir. Yani kısacası muhatabın umumiliği, hitabın da umumiliğini iktiza etmesi lazım. Yani açarsak sözü, muhatap bu kadar çeşit çeşitse, bu kadar genişse o zaman senin hitabın da bu kadar geniş olması lazım ki oradan kimse demesin ki bu bana uymuyor. O yüzden şeriat ne yapıyor arkadaşlar? Asıl dediğimiz bir yer tutuyor. O asıl. Belki o yüzde onluk bir kısım ama o şeriatın yüzde doksanını oluşturuyor. Asıl temel. Burada ihtilaf yok. İman meseleleri temel. İşte namaz. Var mı bir tane ihtimal namaz var mı yok mu? Namaz kaç rekat? Namazın işte vakitleri, işte oruç, zekat, bunların asılları. Buralarda ihtilaf göremezsiniz. Bunlar çünkü asıl. Bunlar mensusun aleyh. Bunlar belirlenmiş Kur'an'da. Sünnette belirlenmiş. Hakkında ihtilaf caiz değil. Zekat vermeyeceğim diyen kavmi Hazreti Ebubekir diyor ki ben onlarla savaşırım. Allah Resulüne verdikleri bir deve yularını bana vermezlerse bilene ben onlarla savaşırım. Çünkü asıl. Herhangi bir ihtilaf yok. Ama diğer fer'i meseleler öyle değil. Sahabe de ne yapıyordu arkadaşlar? İhtilafa düşüyordu. İşte bu umumilikten dolayı, bu umumilik neyi iktiza ediyor? Genişliği. İşte şeriat bu genişliği nerede sağlıyor? Fer'i meselelerde. İşte buradan mezhepler doğuyor. Yani Allah bazen bu şekilde de murad etmiş olabilir diyorum, bu şekilde de. Yani mesela baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Beni Kurayza'ya kadar namaz kılmayın diyor. Hemen Hendek Savaşı'nın sonunda. Beni Kurayza'ya gideceğiz. Onlar ihanet etti. Sahabenin bir kısmı gidiyor. Yolda bakıyorlar namaz vakti çıkacak. Yolda kılıyorlar. Diğerleri diyor ki Efendimiz orada oraya kadar kılmayın dedi. Onlar diyorlar ki Efendimiz neyi kastetti? Yani acele çıkın diye. Biz çıktık zaten diyor. Sonra Efendimiz'e anlatıyorlar. Efendimiz ikisini de onaylıyor. İki sahabe mesela diğer bir olay. İki sahabe radıyallahu anh gidiyor. İşte gidiyorlar bir yerde abdest alacaklar. Su yok. Deve, devenin üzerinde su kaçmış. Arıyorlar arıyorlar yok. Namaz kılacaklar. Namazı ne yapıyorlar? Teyemmümle kılıyorlar. Ondan sonra tam vakit çıkmadan hayvan geri dönüyor. E ne yapıyorlar? Onlardan biri diyor ki ben bir daha kılacağım. Su geldi. Teyemmümün hükmü kalktı. Diğeri dedi ki hayır. Biz teyemmüm aldığımızda meşruydu. Sahabe ikisi de ihtilaf ediyor. Gelip Efendimiz'e anlatıyorlar. Efendimiz ikisini de onaylıyor. Yani zaten buradaki ihtilaflar bakın sahabe döneminden itibaren, Efendimiz döneminden itibaren vardı. Yani o genişlik oradan başlıyordu. Sonra mezheplerin biri geliyor, birini tercih ediyor. Diyor ki bu daha iyidir diyor. Diğeri diğerini tercih ediyor. Yani örneklerle anlatırsak tabii saatler sürer. Biz oraya e, çok da şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yani dolayısıyla bir naslardan kaynaklıydı. Naslar da bu genişlik. Allah bu genişliği bize verdi. Her toplum kendisine hangi seviyede bunu buluyorsa onu alıyordu. Ve diğer yandan burada bir imtihan sırrı da vardı. Yani Allah bunun vesilesiyle bize ne yapıyordu arkadaşlar? Bizlere genişletiyordu ve bakıyordu mesela sen kulum hangisini tercih edecek? En takvalısını mı? Biraz daha azını mı? Biraz daha azını mı? İşte kullar oradan ayrılıyordu. Ama her şey belli olsa, emir nehi, her şey emredilmiş, her şey belli. O zaman kimsenin üstünlüğü olmayacak çünkü hepimiz yapmak zorundayız.
Ve yapamayanlar da çok büyük sıkıntılara düşecekti. Ama Allah'ın rahmeti o emirler, nehileri o kadar az tutmuş ki diğer kalanlar ise kullara bırakmış. Bakalım hanginiz daha güzel amel edecek? Hanginiz en güzeli tercih edecek? Hani ticari bir faaliyette on kere düşünüyoruz ya. Yani hangisinde zarar ederim? Hatta karlar arasında bile ne? Hangisi daha karlı? İşte bu da böyle arkadaşlar. Ahiret noktasında da böyle en çok karlısını düşünen, en yani Allah'ın rızasına en yakın olduğunu düşünen, işte onlar en kazançlı olan kullardır ki muttakiler onlardır zaten. Evet, bazen de müçtehitten kaynaklıdır arkadaşlar. Müçtehitlerin kendisinden de ihtilaflar olabilir. Çünkü bazen hadis ulaşmayabilir. Onlar da insan. Evet, çok büyük alimler. Zamanında tanınmış, bütün insanlar tarafından bilinen insanlar. Mesela İmam Malik'e biri geliyor. Diyor ki ey imam, ben çok soru sordum benim bölgemdeki alimlere, cevap alamadım. Sen diyor bana dediler ki buna cevap verse verse İmam Malik bilir. Bakın yani insanlar o zamandaki mezhep imamları tanınıyor. Öyle hani gizli saklı böyle bir cami hocası gibi böyle hani bir camide geçmiş orada ders veriyor gibi düşünmeyin. Yani onlar evet tabii mescitlerde ders veriyor ama büyük alimler, tanınmış. Devlet ricali tarafından da insanlar tarafından da ve tanındıkları dönem öyle alimlerin olmadığı bir dönem değil. İşte ben kendi mahallemde tanınıyorum, biliniyorum. Tanınsan ne olacak? Ama onlar alimlerin olduğu bir diyarda tanınıyor ve her sokakta, her mahallede alim var ama buna rağmen onlar öne çıkmışlar, temayüz etmişler. Büyük alimler. Ama buna rağmen hata edebilirler. İşte zaten sonraki alimler bunun tahkikini yapıyor. Mesela Hanefi mezhebi demek her meselede Ebu Hanife'nin görüşünü almıyorsun. Bazen ona örneğin vakıf meselesi. Şimdi bunlar teknik meseleler, sizi boğmak istemiyorum. Vakıf meselesine bakın. Vakıf meselesinde ne görüyorsunuz? Vakıf meselesinde Ebu Hanife'nin hata ettiğini söylüyorlar. Ona hadis ulaşmadığını. O yüzden İmam Yusuf'la İmam Muhammed onun talebesi sonrasında devam yaşıyorlar. Çünkü yüz ellide vefat ediyor Ebu Hanife. O biri yüz seksen üç, diğeri yüz seksen dokuzda talebeleri Hicri. Ve bunlar ne yapıyorlar? O görüşü değiştiriyorlar. Yani iyi o hata etti orada kalmıyorsun. Bu da olabilir. Bu ne yapıyorlar? Bunu, bu, bu meseleleri arkadaşlar isteyen detaylarıyla kitaplarda görebilir. Ama bunları bilmeden kalkıp da bunlar üzerinden insanların zihnini kurcalamak, insanların zihnini bulandırmak işte bizim hata gördüğümüz yer burası. O yüzden bizim buradaki hitabımız bu zihni bulanan kardeşlerimiz için. Yoksa o bulandıran insanlara bir şey anlatamayız. Demiş ya bin delille, bin delille bir cahile bir şey anlatamadım. Bir delille bin tane alime çok şey anlattım diye. O yüzden e, alim anlar ilim ehli ama cahil adama anlatacak bir şeyimiz yok. İnatçı, mutaassıp insana söyleyecek sözümüz yok. Her yerden bir şey bulur, kendisince bir şeyler söyler. Evet, bunu zaten orada özetlemiştik. Bakın dikkat edin. O özetimiz bilene bambaşka konulara girdik. Yani anlıyor musunuz? Yani o kadar çok söylenecek şey vardır ki biz bunları muhtasar geçiyoruz. Peki bu telfik dediğimiz mesele işte. Buradan çıkan telfik meselesi. Telfik nedir?
Telfik arkadaşlar mezhepleri işte burada birleştirmek. Şimdi mezheplerde bu genişlik var. Aldılar. Hepsi hak dedik. Tamam. Hepsi hak dedik. Peki, peki nasıl hepsi hak oluyor? Bir tane farklı farklı söylüyorlarsa hep hak oluyor. İşte bu da musavvibe ve muhattıa meselesi arkadaşlar. Buraya girersek bu da ayrı bir yer. Musavvibe ve muhattıa ne demek? İşte bunlar hep usul fıkıh konuları. İşte usul fıkıh okumadan şeriatı anlayamazsınız. Usul fıkıh konuları orada anlatılıyor. Yani bazen Allah katında fer'i bir mesele, yani detay bir mesele birden fazla doğru olabilir diyor alimler. Bazıları diyor ki bir tane doğru olabilir. Bazıları diyor ki birden fazla doğru olabilir. Bu birden fazla doğrunun içerisinde bir tanesi en güzel olabilir. Diğerleri de arkadaşlar ondan daha zayıf olabilir. O yüzden isabet eden her halükarda iki sevap alır. İsabet edemeyen bir sevap alır. Çünkü yaptığı sonuçta nedir? Şeriatı anlama ameliyesidir. Bakın Allah Resulü Muaz'ı gönderince Hazreti Muaz bin Cebel'i Yemen'e ne diyor? Bime takdi ya Muaz. Neyle hükmedeceksin? Akdi bi kitabillah. Ve in lem tecid fihi. Orada bulamazsan akdi bi sünnet Resulullah. Orada da bulamazsan yani Allah'ın kitabıyla. Bulamazsan peygamberin sünnetiyle. Orada da bulamazsan ectehidu ve la alu. Ben diyor meseleyi hükümsüz bırakmam. İçtihat ederim diyor. Bak Efendimiz ne diyor ondan sonra bu böyle söyleyince? Allah'ın Resulü'nün diyor, Allah'ın Resulü'nün Resulü yani elçisini Allah'ın Resulü'nün muradına uygun kılan Allah'a hamdolsun. Yani Allah Resulü'nün muradı da buydu. Meseleyi bırakma. Bulamazsan buradaki meselelerle sen ne yap? İçtihat et. Ama İslam'ı sanki bir meselede hüküm vermiyor, bir şey açıklamıyor, çaresizmiş gibi bir duruma sokma. Bugün yapanlar bu. Yani bu meselelerin her birine bu yok, şu yok diyenler ondan sonra geliyor biz Kur'an'a dayanıyoruz. E bu meseleyi söyle bize kafalarından ondan sonra başlıyorlar neye arkadaşlar? Ya işte şu şöyle de bu Kur'an'a mı dayandın bunda? Yok, kendin çıkardın. Ondan sonra Kur'an diye bize satıyorsun. E ben senin fehmine niye güveneyim ki? Senin gibi cahilin fehmine mi güveneceğim? Dil bilmezsin, e, hadis bilmezsin, ayet bilmezsin. E, bu şeri, içtihadın gerektirdiği o mezaya sende yoktur. E sana mı güveneceğim? Orada koca koca imamların anlayışlarına, Kur'an'dan fehimlerine mi güveneceğim? İşte mesele burada ortaya çıkıyor. Evet, yani buradaki telfik de bu. Bunlar haksa o zaman ben bir meselede Şafi'ye uydum, Hanefi'ye uydum, Maliki'ye uydum, uyabilir miyim arkadaşlar? Şimdi burada birkaç mesele var terettüp eden. Bir tanesi şu. Şu caiz olmayan bir suret. Eğer ki sen tutuyorsun mesela abdest alıyorsun. Abdesti bildiğimiz için. İşte abdestte tuttun dedin ki ben abdestte İmam Mal, İmam Şafii diyor ki sıralamaya uyacaksın diyor. Sırayla alacaksın. İşte İmam daha sonra diyor ki mesela başta ne yapacaksın? Niyet edeceksin diyor. Niyet edeceksin, sıralamaya uyacaksın diyor. Sonra başın diyor şey Ebu Hanife diyor ki başın en az dörtte birini yapacaksın. İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel diyor hepsini yapacaksın. Ahmed bin Hanbel'den bir rivayete göre işte ağzı, ağza buruna ne yapacaksın? E, su vereceksin mesela. E, yine del, delek vardır. Yani iyice yıkayacaksın Malikilerde. Hanbeliler. Bunlar hepsinin delilleri var. Şimdi zaten sünnete uyduğun zaman bütün hepsini yapıyorsun. Diğeri farz demiyorsa sünnet diyor zaten yani. Mesela ben dediğim gibi Ebu Hanife'nin görüşüne göre amel ettiğim halde bütün mezheplerin görüşüne uyuyorum. Niye?
Çünkü Ebu Hanife de onların farz veya vacip dediğine zaten sünnet diyor. Evet. Şimdi sen burada tuttun. Dedin ki ya İmam Malik e, tuttun mesela başını meshetmeyi unuttun. Veya da çok böyle bir tane şöyle sürdün birine, bir kılına. Ya dedin ki neyse İmam Şafii buna cevaz veriyor. Ondan sonra devam ettin ama sonra aklına geldi ki ya kollarını yıkamayı unutmuşsun. Ya dedin ki orada da Ebu Hanife cevaz veriyor. Onda sünnet diyor. Kollarını yıkadın. E ne oldu arkadaşlar? Sen öyle bir mezhep yaptın ki, öyle bir mezhebe uydun ki mesela. E ondan sonra veya da kurudu, kurumasını bekledin. Tevali şartı var, vela şartı var Hanbelilerde. Yani kurumadan yapman lazım abdestini. Ara vermemen lazım bu kadar uzun süre. Sonra geldin kolunu yıkadın. E ondan sonra dedin ki ya İmam Ahmet bin Hanbel de buna cevaz veriyor. Sonra senin hükmüne bir baktık. Abdest hükmüne. Öyle bir hüküm çıktı ki bunun içerisinde hiçbir mezhebe muvaffakat eden bir yer yok. Yani beşinci mezhep oldun. Senin abdestin bütünüyle bütünüyle beşinci mezhep oldu. Bu batıl işte arkadaşlar. Bu batıldır. Bu caiz olmayan sureti. Peki caiz olan suretleri neler arkadaşlar? Caiz olan suretleri şu. Eğer ki bu şekilde beşinci bir mezhep çıkmayacaksa hüküm olarak, çok bir farklılık çıkmıyorsa sen ne yaparsın? Zaten takvada uyabilirsin. Dediğim gibi. Birinin farz dediğinde sen diğerini yaparsın. Mesela örnek veriyorum. İmam Şafii bir meselede diyor ki şu abdesti bozar diyor. İmam-ı Azam bozmaz diyor. Sen takvalı davranıp İmam-ı Azam bozmaz diyor ama abdest almak kötü bir şey değil ki. İmam Şafii'ye göre bozulduysa git abdestini al. Bu takvalı davranış zaten. Yani ihtiyatlı davranış. En iyisini yapmaya, en sağlamını yapmaya çalışmaktır. Bu da güzel davranıştır. Birinci suret caiz değil. Bu suret güzel. En güzel suret. Peki biz şunu arıyoruz hocam. Biz öyle güzel de aramıyoruz. Zaten bu yasak olanı da istemiyoruz ama istediğimizde diyoruz ki burada mesela bir kolaylık var. İmam Şafii'ye uyalım. Kanadı falan. Burada da zaruret ve gayri zaruret durumu olarak ayıralım. Zaruret durumlarında o da caiz arkadaşlar. Örneğin öyle durum oldu ki abdest alamıyorsun, kanadı. Bu kanla kılabilirsin. Öyle durum oldu ki mesela namazı cem etmek durumunda kaldın. Hanefilerde caiz değil. Namazı cem edebilirsin. Öyle durumlarda arkadaşlar zaruret durumlarında mezhepler arasında geçiş olabilir. Bunların hepsi hak. Zaten geçen sefer örnek verdim. Osmanlı'da böyle bu şekilde mezhep geçişleri veya da çok meselelerde var. Örneğin Hanefilerde anne babanın rızası şart değildir şeyde, şeyde nikahta. Ama çoğu alim ne yapıyor? Şu anda günümüzde de anne babanın rızası olmasını şart koşuyor. Diğer alimlerde şart çünkü. Ama Hanefi mezhebinde de kefaet şartı vardır. Yine mesela nikahı bir yere kaydettirmek şart değildir ama Ebu Suud Efendi kaydedilmeyen nikahın caiz olmayacağını söylüyor. Osmanlı'nın hukuk aile kararnamesinde de bu şekilde yazılıyor. Onu kaydettirmek zorundasın. Kaydedilmeyen nikah geçersizdir diyor. Seni zina ettin gibi kabul ediyor. Bakın bunlar nedir? Bunlar alınabilir. Biri tercih edilebilir. İlle de bir mezheple iktifa etmek durumunda değilsin orada. Ama şimdi geldik zaruret olmayan durumlarına. Amamız burada.
Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Mezhepler arası geçişte. Şöyle bir uyanıklık varsa işte ben burada orada kolayını alayım, burada kolayını alayım, burada kolayını alayım dediğin zaman sen ne yapıyorsun? Bazen işte o söylediğin birinci surette bir yere çıkarabiliyorsun. Ne çıkıyor ortaya? Caiz olmayan bir, bir mezhep gibi çıkıyor. İşte bu noktada tehlike. Ama sen bunu ayırt edecek ilmin yok. Bunu bilmediğin için o yüzden insanlar diyor ki bir mezhebe ittiba et. Bir mezhebe ittiba et, kafan rahat etsin. Yani sen ne yap diyor? İşte İmam-ı Azam şöyle tut demiş elini mesela aşağıda şöyle. İmam Şafii böyle tut demiş. Ya da biri göbeğin üstünde, biri göbeğin altında tut demiş. Yani bunlar zaten fer'i olarak tutarsın, birini yaparsın, birini öğrenirsin, devam edersin. Hepsini zaten öğrensen kafan da karışacak. O yüzden sen ne yap? Birine ittiba et, birini yap diye onlar demişler ki tek bir mezhebe uyun, mezhep değiştirmeyin. Çünkü avam halka sen bunun yolunu açtığın zaman onlar bunu ayırt edemezler. Hangisinde nasıl bir değişiklik yapacaklarını bilemezler. İşte o caizler, bu caizler. Ondan sonra öyle bir hüküm çıkar ki İmam Şafii'yi çağırsan diyecek ben buna cevaz veremem. İmam-ı Azam'ı çağırsan ben bu amele cevaz veremem diyecek. İmam Malik, İmam Hanbeli, Ahmet bin Hanbeli çağırsam ben cevaz veremem diyecek. Çünkü öyle bir suret ortaya çıkacaktır. O yüzden bir mezhebe uymak bu noktada önemli. O yüzden değişiklikler nerede olur arkadaşlar? Zaruret durumlarında. Onun dışındaki durumlarda avam halk için bir mezhepten bir mezhebe intikal doğru değildir. Altını çiziyorum. Doğru değil. Ha, mümkün mü? Mümkün ama bilen için. Bilen bir insan anlayabilir o mezhepteki hükmün diğer mezheplere muhalif olup olmadığını bilebilir ve oradan bir intikalde bulunabilir. Der ki ben bu mezhepteki hükmü daha iyi görüyorum. Oraya geçebilir ama yani o amelde söylüyorum. Ama bütünüyle bir amel içerisinde o ameli yaptığınız zaman o amel o alim için bir bütün. Burada söylediğini diğer tarafta ona uygun bir fetva veriyor. Ona uygun şekilde içtihat ediyor. Birinde yanlış yaptığın zaman sen oradaki muvazeneyi bozuyorsun. Onun fetvasının birini aldın, diğerini almadın. Bu sefer çelişki oluşuyor. Çünkü o bir bütün halinde söylüyor. Bunu söylerken diğer hükmünü de bunu söylediği için söylüyor zaten. Birbiriyle tutarlı bir hükümler manzumesi vardır. Ama bunun birini alıp birini almadığın zaman sen oradaki muvazeneyi ne yapıyorsun? Bozuyorsun. O yüzden arkadaşlar mezhepler kolaylıktır. Mezhepler yeni bir din değildir. Mezhepler bizlere Allah'ın rahmetinin göstergesidir. Hepsi haktır. Hepsini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Hepsi Kur'an'a ve sünnete dayanmaktadır. Allah'ın bu ümmete genişliğinin göstergesidir, delilidir arkadaşlar. Yeni bir şey değildir. Bunlara takılmadan asli amaçlara bakalım. Yani namazda şöyle duracağız, böyle duracağız değil de namazda huşuya, namazda Allah'ı görüyor gibi kulluğa, Allah'ı görüyor gibi ibadete. Bunlar asıl. Bunlar mezheplerde bütün hepsinde farz, farzlar üstü farz. Mesele bunlar. Ama diğerleri şekilsel. Efendimiz böyle de kılmış, böyle de kılmış. Bazen çok yorulmuş elini de bırakmış. Değil mi? Bazen rüküde uzun durmuş, bazen iki secde etmiş, bazen işte başka namaz şekillerinde mesela Güneş tutulması, ay tutulması, kusuf, kusuf namazlarında. Bunda bazen sesli amin demiş, bazen dememiş. Bazen rüküye varırken ellerini kaldırmış, bazen kaldırmamış. Bunlar mezhepler bunlardan bazıları ne yapmış? Tercih etmiş. Bunların her biri genişliktir. Burada bu sorunun da cevabını vermeye çalıştık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.